Merhaba arkadaşlar. İnekler şu aşağıdaydı. Şu yukarıya doğru vurdum. Tam burada bir tane ayı vardı. Köpek yanımda falan olmadığı için geven falan yaktım. Yaklaşmasın diye. Şu arka taraflara doğru kaçtı. Hatta burada dışkısı da var. Şöyle bakarsak daha taze. Daha yeni yapmış. Yani bu tarafa doğru kaçtı. Geven falan yaktım, bağırdım. Ürkettim biraz. Kaçtı o tarafa doğru arkadaşlar. Bayağı bir mallara yaklaşmıştı zaten. Buradaymış. Ben de şu aşağıdan diğer danaları yukarı vurdum. Ben de zannediyorum burada inek otluyor şu yukarılara doğru. Meğerse ayıymış. Şöyle birkaç tane geven yaktım. Gevenler de zaten hemen sönmek üzere. Hani bu yukarılara doğru kaçtı arkadaşlar. Yanımda köpek falan olmadığı için geven yaktım, ortalığı bir dumana buladım. Ateşten korktuğu için yaklaşmaz. Bu duman onu iyice korkutup uzaklaştıracaktır. Büyük ihtimalle bu yukarılardan falan geliyor. Yukarıdaki kayalık bölgenin içinde saklanıyor. Yanımızda köpek falan olmadığı için mecburen eskiden kullanılan ateş sistemine başlıyoruz. Yoksa bize iyice yaklaşır. Aramızda fazla bir mesafe olmazsa saldırabilir bile arkadaşlar. O yüzden böyle bir ateş yaktık. Gevenler söndü. Şu anda sadece duman çıkıyor. İnekler de ileriye doğru gittiler. İneklere bayağı bir yaklaşmıştı. Şu yukarıdaydı. Ben de zannediyorum inek. Bir baktım. Ayağa kalktı. Ondan sonra bağırarak korkutmaya çalıştım. Kaçtı gitti şu arkaya doğru arkadaşlar. Bu alttan doğru böyle gevenleri yaka yaka gittim oraya doğru. Olduğu yere kadar gittiğim zaman dışkısı da vardı. Yani arkadaşlar köpek olmadı mı olmuyor.
Arıyoruz. Güzel bir köpek de bulamıyoruz. Şu karlarda daha büyük kayalar var. Onların önüne kadar gidiyor. Yani arkadaşlar görür görmez o heyecanla, o korkuyla arkadaşlar bağırdım. Ayıyı kovalattırdım, o tarafa doğru kaçtı. Keşke direkt videoyu açaydım ama bayağı bir yakındık çünkü ben buradaydım. Bu ilerideydi. Şu kayalığın orada, dumanın arka tarafında. Yani aramızda bayağı bir mesafe olmadığı için, yakın bir mesafe olduğu için saldırabilir. Şu an şöyle uzaklarda falan olsa biraz zor yaklaşır. Ama yakın olduğu zaman yaklaşıyor arkadaşlar. Saldırabiliyor. Tek ayıydı. Yanında yavrusu falan olsaydı büyük ihtimalle bu kadar mala da yaklaşmazdı. Yavrularına zarar gelir diye. Ama farz edin ben şuradayım. Bu alttan ayı çıkıyor yavrularıyla birlikte. Yavrularını koruma amaçlı saldırıya geçebilir. Şu kayaların arka tarafına doğru büyük ihtimalle gitti. Şu dağın diğer tarafına gitti yani. Evet arkadaşlar, şöyle yakınlaştırayım görebilirsek. Ben görebiliyorum şu anda ama kamerada tam belli olmuyor. Şu gösterdiğim alanda, yakınlaştırdığım alanda karın orada bir iz var. Ayak izi falan var arkadaşlar. Büyük ihtimalle yukarıdan geldi. Dereden geçti. Mallar falan buradaydı. Bir baktım inekler bana doğru döndü. İnekleri bir daha alttan topladım, yukarıya getirdim. Birkaç tane inek tabi burada otluyordu. O küçük danalar falan, geçen senenin danaları kaçtılar bu tarafa doğru. Onlar otlarken o da burada onları izliyormuş. Yani kim bilir kaç tane daha ayı var. Şu anda bizi izleyebilirler. O yüzden geveni yaktım. Artık kolay kolay yaklaşacaklarını zannetmiyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Mallar şu anda ileriye doğru gittiler. Şöyle otluyorlar. O karın önüne kadar gidip geçemedikleri için, geçmek istemedikleri için bu tarafa doğru döneceklerdir. Otluya otluya bu tarafa doğru gelecekler artık. Akşamüstü yavaş yavaş eve doğru götüreceğiz. Şöyle iyice bakıyorum ayı falan görürüm diye ama köpek olmadığı için tepeyi de açamıyorum. Oralarda bir yerde olabilir. Yani bizi çok güzel bir dövebilir ayı. O yüzden en iyisi şöyle uzaklardan durmak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğer bu sefer denk gelirsem bir videosunu almayı düşünüyorum. Daha doğrusu heyecan yapmazsam o iş tamam. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.